TRT1'de ekrana gelen Teşkilat dizisinin başrol oyuncusu Aybüke Pusat'ın CHP'nin başlattığı boykot çağrısına destek vermesinin ardından rol aldığı Teşkilat dizisinin kadrosundan çıkartılarak işine son verilmişti. Bu gelişmenin yankıları sürerken, Pusat'ın kariyerinde yeni bir dönemeç daha yaşandı. Bugün ise yeni bir gelişme daha yaşandı. Aybüke Pusat'ın uzun bir süredir yer aldığı Chaplin oyununa da iptal geldi. Maksimum Unique sergilenecek oyunun biletleri tükenmek üzereyken, bilet alan tüm vatandaşlara oyunun organizasyon şirketi MSP Yapım'ın talebi üzerine iptal edildiğini bildiren bir mesaj iletildi. Mesajda şu ifadelere yer verildi: Değerli izleyicilerimiz, 19 Nisan tarihinde Maksimum Unig Hall'de gerçekleşecek olan Chaplin adlı etkinlik organizatörden gelen talep doğrultusunda iptal edilmiştir. Etkinlik için satın almış olduğunuz biletleriniz iptal edilmiş olup, geri ödeme işlemi 7-10 gün içerisinde gerçekleşecektir. Gişeden bilet alan izleyicilerimiz etkinlik gününe kadar gişeden işlem yapabilirler. Bilginiz.